Arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an Sicilya'dayım, Catania'da. Arkamda otelin manzarası, Etna'yı görüyorsunuz. Yalnız Etna'yı herhalde hiç böyle görmemişsinizdir. Çünkü üzerinde kar var. Normalde aktif bir yanardağ hala, biliyorsunuz. Çok güzel de görünüyor. Az önce çok üzülmüştüm size bunu gösteremeyeceğim diye. Çünkü şuradaki sis dağın üzerindeydi ve kesinlikle görünmüyordu. Ama şu an sis dağılmış durumda ve gayet güzel bir görüş var. Bugün Etna'yı ziyaret edemeyeceğim. Bugün Palermo'ya gideceğim. Palermo'dan ancak dönerim çünkü Catania'dayım. Şu an bulunduğum mesafe ne yazık ki 2,5 saat kadar buraya uzaklık anlamında. Dolayısıyla bugün Palermo, yarın Etna ama yarın bu kadar iyi göremeyeceğiz yine. Çünkü yarın burada biraz yağmur var, hava biraz kapalı. Ancak Sylvester kraterine kadar çıkacağım. Etna'ya çok yakın, daha da fazla yaklaşamıyorum çünkü zaten yasak aktif olduğu için. Eğer yetişebilirsem Taormina'ya da gideceğim. Çünkü yarın dönüyorum tekrar Türkiye'ye. Dün varır varmaz Sicilya'ya, Siracusa'ya gittik ama çok bir şey anlayamadım açıkçası. Şoförümüz vardı. Kendisi götürdü. Ona rağmen çok yoruldum. Çünkü yaklaşık bir saat kadar mesafe var orada da. Burayla ilgili herhangi bir sorunuz olursa muhakkak buradan yazabilirsiniz. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Ara ara bir takım videolar da çekeceğim. Canlı olmasa bile. Çünkü her zaman canlı yayın yapamıyorum. Özellikle Siracusa'da Arşimet'le ilgili çok ilginç bilgiler edindim. Onları sizle paylaşacağım. Muhakkak takipte kalın. Hoşça kalın.